Tim, yakaladığınız adamları hızlıca araçla sorgulamanızı istiyorum. Meydanda tehlike arz edecek bir şey var mı yoksa sadece Kate'i mi koruyorlar?
Nereye kayboldunuz lan hepiniz? Niye kimse yerinde değil? Cevap versenize lan. Efendim alanda bir sorun var. Adamlara ulaşamıyorum.
Bir sorun mu var?
Çok sıkıldım. Sen söyle.
Ee, anlamadım.
Artık oyun bitti Korkut. Senden daha fazla saklamak istemiyorum. Senden hoşlandığımı söylemem lazım. Akıllısın. Cesursun. Gözü karasın. Tam bana göre bir adamdın. Sözümü sakın kesme. Bir daha bu kadar uzun konuşacak vaktimiz olmayabilir. Kim olduğunu öğrendim. Teşkilat için çalıştığını biliyorum. Beni avlamak için yanıma sızdığını biliyorum. Ama oyun bitti istihbaratçı dostum. Seni çözdüm. Oyununu da bozdum.
Çok saçma. Beni çözünce telaşlanırım falan diye düşünüyordum. Ama öyle olmadı.
Ne oldu? Ne hissettin çok merak ettim.
Üstümden yük kalktı.
Yeto. Ben senin teşkilat için çalıştığını ilk anladığım an sanki biri kalbimi avucunun içine almış da sıkıyormuş gibi hissetmiştim.
Yalan söyleme. Senin kalbin yok.
Şimdi ne olacak peki?
Seni öldüreceğim.
Kurt Bey, fırtına deşifre olmuş. Kate kim olduğunu biliyor.
Bunu bile bile geldiğine göre güvendiği bir şey var.
Etkinlik merkezindeki patlama.
Korkut'un can güvenliği yok. Sivillerin hayatı tehlikede. Kate'i almak zorundayız. Tim, Kate'i alıyoruz. Sivillere asla zarar gelmeyecek.
Asıl tuhaf olan ne biliyor musun? Karşındaki insanı hem öldürmek isteyip hem de hiçbir şey olmamış gibi davranmak. Acayip zor iş.
O zaman artık oyun yok. Değerli istihbaratçı dostlarım. Arkadaşlarınıza hemen durmalarını söyleyin. Eğer bana yaklaşan olursa bu meydanda muhteşem bir patlamayla veda ederim size. Üstelik öleceğimi bile bile. Beni duyduğunuzu biliyorum. İnanın bana, dediğimi yaparım. Hep yaptım.
Kurt Bey dur. Hepiniz durun. Alanda etkinlik merkezindeki gibi bir bomba olduğunu söylüyor.
Kendisi de buradayken patlatamaz.
Böyle bir riske giremeyiz. Diğer patlamayı bilmiyorduk ama bu altından kalkamayacağımız bir yük.
Öylece çekip giderse tehlike daha büyük.
Bir çözüm düşünüyorum. Ama Kate'i almak çok büyük bir yanlış olur. Eğer bomba gerçekse o insanların hayatıyla kumar oynayamayız.
Allah belasını versin. Ne yapacağız peki?
Belli ki bizden istediği şeyi.
<laughs> İşte kraliçelik böyle bir şey. Herkes senin sözünü dinliyor. Ne güzel değil mi? Türk istihbaratı bile.
Bununla mı korkutacaksın beni? Sık ulan sık. Gücün varsa sık.
Aa, ama kabalaşmayalım. Böyle ulan falan ne oluyor? Biz birkaç dakika öncesine kadar flört etmiyor muyduk seninle? Şimdi ikimiz birlikte kalkıp buradan gidiyoruz beraber.
Nereye?
Soru sorma. Artık yalan bile olsa cevabını alamayacaksın. Şimdi ya kalkıp önüme düşersin ya da ikimiz de burada geberip gideriz.
Uzay, Korkut'u göremiyorum. Görüş alanından çıktı. Sizde bir şey var mı?
Kör noktaların nerede olduğunu biliyor, önceden hesaplamış. Kameraların açısından da çıktılar.
Şahin bir, fırtınayı görebiliyor musun? Görüş alanında mı? Şahin bir, beni duyuyor musun? Şahin bir. Tim, her yeri arıyoruz. Dağılın. Korkut'u da Kate'i de kaybedemeyiz. Hadi.
Nasıl anladın?
Parçaları birleştirdim diyelim.
Ejder söylemedi yani.
Sen ondan çantayı almaya gittiğin gün aslında söylemeye çalıştı. Ama malum sen ikisini de konuşamaz hale getirdin. Bense bunu çok geç fark ettim. Ama iyi numaraydı. Tebrik etmem lazım seni bu konuda.
Aklını kullan, teslim ol.
Şu an tam olarak onu yapıyorum zaten. İstihbarat ajanı Korkut. Aklımı kullanıyorum. Ama ne var biliyor musun, fark ettin mi? Siz onlarca kişisiniz. Ben tek. Ama ona rağmen sen benim elimdesin.
Meydanda bomba var mı? Onu söyle bari.
Aa, benim sana hiç yalan söylediğimi gördün mü? Siz burada kalın. Bu noktaya hiç kimseyi yaklaştırmayın. Hadi. Evet. Sen mi vermek istersin? Yoksa zorla üstünü başını soyup ben mi alayım? Güzel. Bence istiyorsan arkadaşlarına son bir veda et. Çünkü bir daha böyle bir şansın olmayacak. Sen bilirsin. Biz yine de senin üstünü güzel bir arayalım. Detaylıca. Çünkü takip edilmek istemem. İyice arayın.
Kurt Bey, Kate Fırtına ile olan bütün iletişimi kesti. Dinleme cihazını aldı.
Ne tarafa gittiklerini bilmedikten sonra takip edemeyiz.
Kadın bunun olacağını biliyordu. İzini süremeyeceğimiz yerlerden gidiyor.
Kurt Bey, saldırıya uğradım. Korkut ve Kate bankamatiklere doğru gidiyorlar. Ara sokağa girdiler. Tekrar ediyorum. Korkut ve Kate bankamatiklere doğru gittiler. Ara sokağa girdiler. Aslansın lan sen.
Efendim, görev başarısız oldu.
En azından istediğim son şeyin olmasını sağla.
Emredersiniz.
Size uzun uzun bir şeyler anlatmayacağım. Benim ülkeme düşmanlık ettiniz. Bu bile affedilebilir bir şey. Düşmanlık da bir haktır. Ama sizin düşmanlığınız da kalleşçeydi. Milyonlarca masum insanın canına göz diktiniz. O yüzden sizin canınızın benim gözümde hiçbir ehemmiyeti yok. Size merhamet yok. Size af yok. Size aman vermek yok. Size sadece ölüm var, korku var. Siz bu topraklara kök salmak yerine hainlik etmeyi seçenler işte böyle günün birinde bu bayrağın altında diz çökmeye mahkumsunuz.
Vallahi ben ölmeyi çoktan hak ettim. Sarı oğlan. Sonunda beni yakaladın. Vur gitsin. Hak ettin.
Senin canını bağışladım. Bugün eğer bu bombayı durdurduysak biraz da senin sayende. Ama sakın affedildim sanma. Sadece o sefil canını almayacağım o kadar. Kızma kardeşlik. Bizim adaletimiz bunu gerektirir.
Kızdıysan namerdim.
Lan! Altay! Altay!
Buldum.
Numaraların fotoğrafını göndermen yeterli. Gerisini biz halledeceğiz.
Tabloyu yakından gördüğünüzde fiyatın son derece makul olduğunu göreceksin.
Kurt Bey, şimdi en zor aşamaya geçiyoruz.
Nedir?
Ben Matilda olarak kasayı üreten şirketle bir görüşme yapıp onların güvenlik duvarını aşacağım ama yeni şifre onun telefonuna gelecek.
Dolayısıyla Matilda'dan önce mesajı okumam gerekiyor.
Maalesef elimizdeki tek yöntem bu.
Şansımı denerim.
Marcel, ben de seni arıyordum.
Bugün benim için çok iyi gitmiyor, şikayetçiyim.
Sorun nedir?
Önce garsonlarınızdan biri üzerime portakal suyu döktü. Sonra ceketimi aldılar. Ama korumalarınız banyoyu kullanmama izin verdiler.
Bu halde de son derece şıksın ama.
Flörtün içinde miyiz?
Bilmem. Ama madem bu kadar tatlı sohbet edebiliyoruz, sana göstermek istediğim bir şey var. Buyurun.
Fotoğraflarından daha iyi, değil mi?
Kesinlikle.
Başlıyor. Şifre için aramaya başlayabilirsin.
Şunu neden daha önce söylemedin? Diğerlerinden çok daha iyi duruyor.
Onu önümüzdeki ay satışa koymayı planlıyordum.
Biraz öne çeksek
İki milyon dolar desek?
değer derim.
Onu o kadar sevdiysen senin olabilir.
Bir fotoğrafını çekebilir miyim? Galerici bir arkadaşım var, ona göndereceğim. Çok hızlı bir alışveriş olabilir.
Elbette.
Yalnız küçük bir sorun var. Telefonum ceketin cebinde kaldı, ceket de görevlerin birinde. Senden fotoğrafları çekip kendime mail atsam belki kokteyl bitene kadar yanıt gelir.
Tabii ki.
Yeni şifreyi telefonuma alabilirsem harika olur. Acil işlerim var ve kasayı açmam lazım.
Güvenlik için sormam gereken bazı sorular var hanımefendi.
Tabii ki bekliyorum.
Uzun zamandır mı tablo topluyorsun?
İkinci Dünya Savaşı'ndan kurtarılan tarihi eserleri duydun mu hiç?
Hmm. Uzun süre bazılarının peşinde bile koştum.
Üç tanesi elimde desem.
Ciddi olamazsın.
Çok ciddiyim. Hitler'in elinden kurtuldular ama benim elimden kurtulamadılar. Sanırım gün bitmeden iki milyon dolarlık bir alışveriş yapmış olacağız.
Paradan fazlasını da konuşabiliriz belki. Ne dersin?
Olur. Önce bir şeyler mi içsek?
Lucas. Benim için çalışıyor. Aynı zamanda sevgilim.
Lucas.
Marcel. Siz de mi tarihi eserlerle ilgileniyorsunuz?
Hayır, benim işim olmaz. Benim işim bilgisayarlarla.
Yazılım.
Çok daha fazlası.
Neden misafirlerin yanında değilsin?
Uzun süredir yoksun. Seni görmek istediler, bir bak istersen.
Gece uzun. Daha çok konuşuruz. Önce diğer sıkıcı insanları memnun etmeliyim.
Tabii ki. Ben ceketimi alayım, geliyorum. on sıfır beş. Yalçındağ Holding bünyesindeki Uzay. Burada şirkete dair belgeler var.
Fotoğrafını çekip hemen bize ilet. Hemen oradan çık. Görev hala devam ediyor çünkü.
Anlaşıldı. Belgelerde ne yazdığına bakabilir misin?
Nazlı incelemeye başladı ama büyük ihtimalle bizim bulduğumuz bilgilerin karşılığı. Matilda'ya para transferi yapılmış.
Matilda ile ne tür bir işbirliği olabilir ki? Kadın sanat simsarı.
Bence bugün hepsini öğreneceğiz.
Şimdi ne yapıyorum?
Zemin kata inmen gerekiyor. Orada krokilerde olmayan sonradan eklendiğini düşündüğümüz bir oda var.
Kate orada olabilir mi?
Umarım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu Marcel Novarek. Bunu daha önce gördün mü?
Hayır, ilk defa bugün.
Hareketleri hiç hoşuma gitmedi. Bunu bir göz hapsine almanı istiyorum. Fazla meraklı. Hı.
Uzay, galiba söylediğin kapıyı buldum. Kapı şifreli Uzay.
Tamam. Bize şifre panelini gösterirsen şifreyi çözmende yardımcı olalım. Biraz gürültülü oldu ama tabii bu da bir yöntem.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Biraz daha yaklaşır mısın?
Gökpençe'ye hedef almışlar.
Hem de senin sahip olduğun holdingin parasıyla finanse ederek.
Gökbençe ile ilgili bir sorun var mı?
Ee, bir saniye. Yok, hiçbir bilgi gelmedi. Muhtemelen saldırı gerçekleşmeden müdahale ettik.
Bu odayı Matilda mı kullanıyor yani?
Hayır ben. Matilda benim kasam. Vurun şunu.
Bay Lucas kaçtı.
Albay Nazım'ın selamı var yüzbaşım.
Eyvallah. Aleykümselam.
Ne oluyor?
Bir eve sızmış efendim.
Kaçan Marcel miydi?
Marcel miydi bilmiyorum ama Marcel üç kilometre ileride bir arazide baygın halde bulunmuş.
Allah kahretsin. Lütfen iyi olduğunu söyle.
Bak adam arkamda. Ben yerime geçiyorum. Birilerini yolla bak. Hemen birilerini yolla.
Bütün adamları topla. Lucas'ın mekanına gidin. Adam onun peşinde.